Evet, Linz meydanına kadar yürüdüm ve meydanı böyle. Her ne kadar beni Graz veya Salzburg kadar etkilemese de yine de tatlı bir şehir. Her şeyin iyi ve kötü tarafları vardır. Hiç değilse Tuna kıyısında yürüyorum. Neyse, Linz'in de biraz güzel yerleri var. Hakkını yemeyeyim şimdi. Tamam, Linz Kalesi Müzesi'ne çıktım. Buradan manzara fena değil. Haklarını yemeyeceğim. Geldim bari müzeyi gezeyim. Çok karışık bir müze, her yol var. Yıpranmış miğfer. Sonu gelmeyen mızraklar. Kılıç bile yok oluyor neredeyse. Tamam tamam, hakkını yemişim, güzel şehir. Ama yine de Graz'la Salzburg'dan sonra üçüncülüğe düşer. Tabii ki bu üç şehir de Viyana'dan sonra. Ki Viyana'yı çekmeyi unuttum. İlk gittiğim şehir aslında orasıydı. Bir dahaki gidişimi çekeceğim. İşte görmeye değer bir yer karşımıza çıktı ve tabii ki yine bir katedral. Bu adamlar bütün yatırımı katedral ve kiliseye yapmış. Onu anladım. Yalnız katedral bayağı iyi.
Sütunlar filan. Çok cool bir yapısı var. Yüzüklerin Efendisi'ndeki cücelerin eski şehrine benziyor. Khazad-dûm, Moria madenleri. Bundan daha şık bir tek Viyana'daki Saint Stephen Katedrali var. Bunun, bunun bir lahit olduğunu düşünüyorum. Tahminen kardinal filandır. Galiba benim en başta yürüdüğüm ve çok beğenmediğim yerler şehrin gerçekten şehir olan kısmı değil. Asıl kısımları buralarmış. Boşuna beğenmedim. Olur be, ben de insanım. Evet, az önce gördüğümüz katedral yeni katedral, The New Cathedral diye geçiyordu. Bu da Old Cathedral, eski olanı. Neden yenisini yaptıklarını anladım. Yenisi daha havalı ama bu da güzel. Bakalım içeri giriliyor mu? Hayır, girilmiyor. Meğer ben girmemişim, giriliyormuş. Biraz daha uğraştım oldu. Az önceki turistle sohbet ettim. Daha doğrusu biri turistti. Burada yaşıyordu. Öbürü de arkadaşıydı. Avustralya'dan gelmişti. Bayağı iyi makara yaptık. Çok hoş bir kilise ya. O kadar çok kilise ve katedral gördüm ki artık İsa'yı görmeme ramak kaldı. Yani bir yerde İsa'yı bulacağım. Şurada bir yerde.